Merhaba arkadaşlar, ben Harun Pehlivan. Sizlere yeni bir videoyla buluşmak, e, buluşuyorum. Şimdi e, yapay zeka hayatımıza e, girdiğinden beri kolaylıkla bir sürü birçok kolaylıklar sunmaktadır. E, özellikle ChatGPT gibi, e, Microsoft'un e, e, sohbeti gibi e, birçok e, yerlerde görmekteyiz. Şimdi ben bu yapay zekaya e, Harun Pehlivan kimdir diye tanıtmıştım. Daha önce de bunu hazırladım. İşte Harun Pehlivan kimdir dedi diye arattık. Merhaba, ben Bing'in e, size e, size yardımcı olmaktan memnunum diyor falan filan. Anlatmış farklı farklı şekilde. E, Harun Pehlivan olarak değil de e, yollar göstermiş. Hangisini diyor. Ben bu keskin şunu sordum. Harun Pehlivan diye olarak sordum. Sorgula. Anladım diyor. Hangi Harun Pehlivan diyor. Vesaire vesaire. Yukarıdaki lütfen birisini belirtiniz veya seçeneklerden birisi dedi. Bu kesin ise Harun Pehlivan Coder Designer, Publisher, Digital Content e, Producer, e, Founder, C E O, e, Indicator diye sordum. A, e, bu kesin bana da şimdi anladım, Harun Pehlivan bir bilgi teknolojisi e, girişimcisi ve ve çok e, yönlü bir profesyoneldir. Kendisi hakkında daha fazla demiş. E, burada e, ilgili adresleri vermiş. Doğru da vermiş. Bu kadar. Şimdi ben bu aynı soruyu e, hep e, Google'ın Bard e, şeyine e, bölümüne hem de ChatGPT'ye soracağım. Bakacağız nasıl bir sonuç çıkartacak bizim için. Şimdi ben bunu ilk önce burayı kopyalıyorum. Copy paste yapıyorum. Geliyorum ee, ChatGPT'ye copy paste yapıyorum ve soruyorum. Maalesef diyor, benim bilgim diyor iki bin yirmi bire kadar diyor, anlayamadım yani buraya kadar diyor. Hakkında bilgi arayamıyoruz falan, arıyorsanız daha fazla bilgi belirtiniz diyor. Şimdi aynını Bard'e soracağız. Hemen geldik Bard'e soruyoruz. Bu da ne diyecek bize? Arıyor.
Yardımcı olamadım falan filan diyor. Yine geldik. Aynı soruyu direkt olarak soracağım. ChatGPT'ye soracağım bu keskin soruyu. Soruyoruz. Üzgünüm diyor. Harun Pehlivan hakkında diyor. Ee, bu nedenle eğer Harun Pehlivan hakkında de, e, bilgiye ulaşmak istiyorsanız bir kişi diyor vesaire. Bu şekilde diyor. Brett'e soruyorum. Brett aynı şekilde e, vesaire vesaire. Bu şekilde geniş bir dil modeliyle vesaire diyor. Şimdi geliyoruz can alıcı konuya. Detaylandırarak anlatırsam mesela şunun gibi, bunun gibi. Harun Pehlivan, Coder Designer, e, Publisher, Digital Content e, Producer, e, Founder, C E O, Indicator dedik. Şimdi bunu ChatGPT'ye soracağız. Böyle bir şey olarak tanıyor musunuz diye. Oo, bir sürü şey yazdı. Bak. Yani ben bu kadar bile kendimi anlatamazdım değerli arkadaşlar. Harun Pehlivan bir kod geliştiricisi, coder tasarımcı, e, designer, e, yayıncı, publisher, dijital içerik üreticisi vesaire vesaire ve bir girişimci indikatör olduğunu söylüyorsunuz. Harun Pehlivan bir iş adamı ve kendi işini kurmuş bir C E O olduğunu anlıyorum, anlıyorum vesaire. Bu tür kişiler e, genellikle teknoloji, yazılımı, tasarımı vesaire vesaire. Vallahi beni çok güzel anlatmış değerli arkadaşlar. ChatGPT şuradan itibaren anlatmış beni değerli arkadaşlar. Bard beni nasıl anlatacak? Sevgili Bard beni güzel anlat ha.
Bakalım, inceliyoruz. Ah.
I'm unable to help, as I'm only a language model and don't have the ability to process and understand that. I'm unable to help.
Kapat kapat. En iyisi bize e, ChatGPT verdi. Tebrik ediyorum ChatGPT'ye ya. Ama bu şey Microsoft Bing'in e, Bing'inki e, fena da değil. Şimdi bu da kısa yoldan belirtmiş vesaire vesaire. Ama e, Bard'i beğenemedim. Niye böyle bir şey yaptı? Bilemiyorum. Ama ben şunu ChatGPT'den alsam şöyle ee, bir dakika. Pardon, şöyle bir düz, düzgün gösterelim ki çünkü e, mesela bu tür kişilerin e, dedi. Aa işte bak bu. ChatGPT böyle bir şey değerli arkadaşlar. E, genellikle ben buradan yararlanıyorum. Gerçi Bard de aynı şekilde. Ama e, ChatGPT'ye sorduğum soruları e, maalesef diye düşünüyorum. E, Google şey pardon e, Microsoft Bing'inki sohbet kısmını yanıtlayamıyor. Böyle bir şekilde e, sağ olun, var olun. Teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar. Yapay zekaları böyle inceledik az buçuk. Ee, bunlar öğreniyor. Makineler öğreniyor. Ee, değerli arkadaşlar, bu şekilde böyle. Ben Harun Pehlivan. Bay bay.